Merhaba arkadaşlar. Ben Ufuk Yıldırım. Fark Etmez kanalımızın sahibi. Bugün sizlere Bandicam'ı tanıtacağım. Bazı sorunlarını falan diyeceğim. Evet. Bir önceki videomda e, Bandicam'in video, videodayken mikrofonu kaybetme, kaydetmeme sorunu göstermiştim. Bir daha göstereyim isterseniz. Bakın arkadaşlar, buradan video kısmına geliyoruz. Ayarlar. Evet, bunu seçeceğiz. Birinci ses yakalama sürücüsünü. Burada da birinci ses yakalama sürücüsünü tamam'a tıklayacağız. Bu kadar arkadaşlar. O zaman kaydetmeye başlayacak. Eğer sizde böyle varsa buradan tıklayıp bunu seçin. Birinci ses yakalama sürücüsünü. Buradan da bunu seçin. Birinci ses yakalama sürücüsünü. Tamam'a tıklayın. Evet. Bura bizim Red odamız. Buradan da linkleri yüklediğim yer. Ee, şimdi görüntü bakayım ne anlatsam. Evet. Mesela buradan benim videoları kaydettiğim yer burası. Sizinki seçmek isterseniz buradan masaüstünü seçersiniz falan filan, tamam dersiniz. Buradan fotoğraf çekersiniz. Buradan e, buradan şeyi ayarlayabilirsiniz. Video videoyu aç kapat şeyini. Mesela bazı arkadaşlarımızda mouse gözükmüyor. Bir de şöyle bakın, mavi çıkıyor şu an galiba. Sağ tıkladığım için. Sol tıklayınca turuncu gibi bir şey gözüküyordu galiba hatırlarsam. Buradan onları e, mavi, turuncu falan seçmek isterseniz buradan fare tıklama efekti ekle yaparsınız. Fare imlecinin gösterilmesini istiyorsanız buna bir tık yaparsınız, fare imlecini göstere. Ee, buradan bunları itelme, buradan daima pencerede şuralarda falan pencerede açık olmasını, buradan bu başlatıldığında hemen diye e, videoyu kaydeder, video kaydeder. Hmm, başka fare imlecini gösterdiğini şey yaparsınız. Bu bilgisayarınızdaki sesleri kaydeder hatırlarsam. J P G yüksek J P yüksek J P G J P G yüksek kalitede seçmenizi öneririm. Yakalama, görüntü yakalıyor. Ee, başka ee, evet arkadaşlar, bu kadar. Mesela işte bu kadarlık bir video gösterecektim size zaten. Başka e, buradan oyunlara falan bakarsınız. Oyun çek, oyun çekmekte falan bunu kullanır, kullanabilirsiniz. Buradan e, buraya tıkladığınızda direkt videoyu kaydettiği yere açar zaten. Bu ne olduğunu bilmiyorum. Ha, şimdi öğrendik. Buna basarsanız işte böyle küçük bir şey olur. Buradan durdurup başlatabilirsiniz.
Buradan eğer baş durdurursanız videoyu durdurursunuz. Mesela durdurmak değil, videoyu, videoyu sonlandırırsınız. Buna basarsanız video, videoyu şey yaparsınız, durdurursunuz. Bir daha basarsanız videoyu açarsınız, tekrar kaldığınız yerden devam edersiniz. Ben şu anda onu yapacağım birazdan. Bakın arkadaşlar, bunu altı almış gibi başlatacağım. Bakın gördüğünüz gibi arkadaşlar oluyor. Bunu durdurup başlatabilirsiniz falan filan. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere.